Evet arkadaşlar, ikinci bölümümüzde karşınızdayız. Yunan piçi. Ben şimdi başlattım videoyu senin yüzünden, amına kodum. Beynimi sikti ya.
<laughs> Bağırdım bilerek. Çok komik.
Hayır kanki, ben bitirdim yani, sen hayırdır?
Şimdi mi bitirdin?
Evet.
Videoları siktin o zaman.
Hayır, videoyu şimdi bitirmedim. Parkuru şimdi bitirdim.
Kanka ben böyle parkuru siker atarım ama bak öyle sinir oldum ki geçemiyorum bak.
Efendim.
İkinci bölüme geldik hala buradayız ya. Ya parkur prosu burayı nasıl geçemez?
Yo ben.
Bu arada ben parkur prosu değilim. Parkur lovuyum ben. Amık lovu.
Amına koyayım, ben nereye geldim?
Adam game mode'la geliyor. Bak görüyorsunuz ben iyi kanalım, bu kötü örnek kanal işte gösterin.
<laughs>
Ali'nin üstüne de çarpı koyun böyle yüzüne.
5. bölüm 5. şey nerede?
Sustan oynamayı bilmiyorum demiyor da. Kanka buradan atlanmıyor. Hile var.
Kanki sen
Kanka valla bak buradan atlanmaz bak.
neredesin lan?
Buradan atlanmaz kanka.
Sen bir gelsene 5. yere. 5. şey.
Kanka buradan atlanmıyor harbiden. Bak bir yersi bozuk. Video çekiyoruz.
Ha kanki yanındayım, ne haber? Kıra kıra geldim, açtım yolları.
Ne yapıyorsun manyak ya.
Ha 5. level. Gel gel gel.
Tamam. Game mode. Game mode'u sıfır alayım. Çünkü kanka orada blok koymamış pezevenk. Sürekli dönüp dönüp gelelim diye. Birisi kim yaptıysa bilmiyorum. Burada kapıyı kim açtı lan? Kapattım.
Ben açtım kanki. Ay amına bir de.
Gerizekalı oynamayı bilmiyor.
Ya sikerim ben böyle.
Kanka çubukların üstüne nasıl atlıyorum görüyor musun? Uf, parkur prosuna bak.
Ya oğlum ben orayı yine kaybettim. Sen neredesin yine? Bu bir...
Ölelim.
Burası mı senin? Neredesin lan sen?
Yerden niye başladım lan ben?
İşte öyle oldu. Niye anlamadım?
Sikeceğim böyle parkur yapanın ben ta ağzına sıçayım. Bu parkur yapanın ta Allah bin türlü belasını versin.
Şşt, yavaş oku belanı gavat. Tamam ben buldum yerimi.
Niye? Kanka orası bizim eski yerler.
Kanki burada yaratıcı biliyorum biliyorum, ben 5. leveldeyim. O hemen.
Ha işte. Tamam bak kanka bak adama bak. Yukarı çık.
<laughs> Oğlum burada sanki şey game modu sıfıra al. Çünkü düşünce en baştan başlatıyor.
Game mode sıfıra mı alayım?
Evet. Habire uçarız yukarı.
Geri zekalı Game mode 1'de her yere uçabiliyorsun. Mal işte.
Ne boksa işte. Evet.
Abi
Kız gibi çıktı sesim değil mi?
zaten kız.
Evet. <laughs> Aslında sesim çok güzel. Evet.
Ay amına.
Hayır düştüm.
Üstüme düştü piç.
Kanka bizim fragmanı tanıtayım mı sana?
Ne fragmanı?
<clears throat> İki adam ve bir iki oda.
<laughs> Sapık ya.
İki esrarengiz oda. Ve videolar.
He.
Bok yolunda giden videolar. Gerisini unuttum.
Sen oraya nasıl atlıyorsun?
Yazar Berk Öleş. Hile yapma pezevenk.
Ya ben öyle, ben hile yapmak. Çok iyi.
Kanka bak sana bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Çok hilecisin.
Ya oğlum ne yapayım, geçemiyorum, zorluyum ya ama.
Oluyor ama hile. Bak buraya kadar anımın teriyle geldim. <laughs>
Aldım checkpoint'i.
Oo, checkpoint'imi aldım. Alırım checkpoint. Bir daha alırım checkpoint. Gene alırım. Bu ne kadar basit bir şey lan. Kırma lan, döverim seni ha.
Piç yaratıcı diye düşmüyor aşağı.
Düşünce ölmedim. Düşmüyor değil kanka yani, düşünce ölmedim. Video çekiyoruz dedik ya kaç kere. Kapıyı kapatır mısınız? Kapıyı.
<laughs>
Kapıyı.
Oraya atlam.
Kanka buraya atlanmıyor, fark ettin mi?
Aynen işte.
Sen niye oradan başladın? Atlanmıyor dedi değil mi kanka?
Atlanmıyor ya.
3 kare var. Buradan aslında atlanır da iyi de bu düz kare olduğu için atlayamıyoruz. Hızlanamıyoruz ya.
Ben artık düştüğüm yerden başlayacağım ama.
Kanka şey yap. Game mode'u kapat.
Niye?
Kanka orada checkpoint aldık ya. Bak kanka ben kill çekeceğim, oradan doğacağım.
Ha tamam. Tamam. Ben de öyle yapıyorum.
Bak kill çektim bak.
Oradan mı doğdun?
Evet. Game mode'u da kapattım kanka. Ama buradan atlanıyor mu acaba?
Ben de öyle.
Atlanıyor kanka. Zorlasan atlıyor. Aslında.
Atlar oradan. Oo nereye geldik lan? Burası neresi? Bu ne?
Aman hileyle gelmiş. Şuraya diyorum lan ben. Zorlasan atlarsın diye de kendi kendine nasıl düştü lan?
Buraya mı geliyoruz? Kanki buraya gel, buraya. Şş, sola dön gel.
Tamam döneceğim, bekle, geliyorum ben oraya doğru.
Az kaldı hadi. Sıç.
Kanki ben çatıya geldim.
Anasını siktimin oyunu.
<laughs>
Lan geçtim öldüm lan.
Çatıda bok mu var? Ne var ama? Ha, checkpoint çatıda mı?
Kapattım. Tamam böyle. Heh.
Aa.
Bozuk bu oyun, bozuk. Kanka geçtim sonra öldüm ya, ne sinir oldum biliyor musun? Ağlayacaktım az kalsın. Ama erkek adam ağlamaz. Yalan lan. Ben mesela ağlamıyorum ama Ali ağlıyor. Demek ki erkek adam değil. Ne diyorum lan ben? Ali.
Efendim.
Kanka kanalın askıya alındı.
Senin de öyle.
Sen burayı ben geçemeyeyim diye bir şey mi kırdın kanka?
Yok vallahi ben buradan hiçbir şey kırmadım ama.
Yalnız buradan geçilmiyor.
Neredesin ki sen?
Oğlum atlıyorum atlıyorum gitmiyor oraya kadar. Gücü yetmiyor. Osuruk gazı olsa. Bu arada arkadaşlar ben GTA 5 videolarını çekmeyi düşünüyorum. Çünkü çok seviliyor. Geçtim lan. Lan geçtim, geri geri gidip düştüm. Online oynayacağım. Berk Öleş'le beraber. Hani kanal ortak kanal. Berk Öleş'le beraber kanalı kurduk. %40'ı onun, %60'ı benim. Niye ben de bilmiyorum. Şaka yapıyorum tabii ki de. Beraber kurduk. Kanka.
Efendim.
Sen neredesin?
Ben bilmiyorum.
Oyunun sonu burası değil mi kanka? Kanka sana bir şey söylemek istiyorum.
Yok. Efendim.
Burada hile var. Geçemiyoruz.
Ya geç işte ya, zorlama amına koyayım.
Mode 1. Uç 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 uç. Sen neredesin? Bakayım sana. Kanka sen neredesin?
Ben çatıdayım kanki, çatıya git.
Neredesin?
Bak buradayım.
Burası.
Evet. Checkpoint al.
Kill checkpoint.
Oğlum bulandı mı gözlerin?
Evet.
Ay amına koyacağım.
Bilerek mi yapmışlar kanka?
He.
Oo zorlu. İyi de kanka bunda insanın başı dönüyor ya. Bu nedir ya? 6 dakika bulantı diyor ya. Oğlum bu ne lan?
Kanki öl gel o zaman.
Kanka benim başım sikildi amına koyayım. İzleyiciler izlemez ama. Ben olsam izlemeyin derim mesela. Oğlum bu ne lan, lava düştü.
<laughs> Kanki ben ne yapıyorum?
Ya başım sikildi yemin ederim bak.
Kanki öl gel, düzeliyor.
Öldüm.
Oraya bir daha basma bir de.
Bastım lan. Dur ölüyorum bir daha.
Ha.
Basmamam gerekiyor değil mi? Şuraya basmayacağım. Lan gene bastım.
Kanki ben buraya geldim.
Kanka 3. defadır basıyorum. Unutup da basmak çok kötü bir şey.
Kanki checkpoint bilmem kaçtayım.
Checkpoint bilmem kaç yazmaz.
O yazmıyor işte, onu diyorum.
Level bilmem kaç yazar.
Şuraya.
Kanka hile var bu oyunda.
Amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım. Orası zıplanmaz. Kanki burada bir tane daha zıplanmamaz yer var. Ben zıplayamıyorum ama başkası zıplayabilir.
Ya he he sonra da montaj der ya.
Gel gel buraya gel, götünü bak.
Ya he he. Evet, Ali ne yalancısın ya var ya.
Kanki sen neredesin?
Ben mi mide bulantısından geberiyorum. Buradayım. Orayı niye birleştirdin göt?
Gel işte çabuk çabuk. <laughs>
Lan ne geleceğim çok çok. Ben zaten senden akıllıyım lan. Görmüyorum bak çok basit bak. Şuradan atlıyorsun şöyle. Bak yola bak dümdüz.
Aynen ya, öyle ne güzel.
Parkurda oynama yapmışlar. Yalnız burada bir şey geri zekalı.
<laughs> Hayır kırmadım.
Ya atlanmıyor. Son hızla geldim, ucunda atladım.
Tamam gel, dümdüz yaptım orayı, gel. Ağlama bebe.
Niye dümdüz yapıyorsun? Game mode'da kendisi geçiyor sonra bana diyor ağlama diye. Lan bir kere game mode kullandım lan ben.
Tamam gel.
Onu da sen dedin diye kullandım. Düştüm lan. Dümdüz yolda düştüm kanka.
Bütün videoyu orada mı geçireceksin ama?
Allah belanı veri.
Bu ne ya?
Kanka game mode kullanmak yok bundan sonra. Kapat game mode'u.
Amına koyayım, düştüm.
Kanka game mode'u kapat.
Tamam kapatacağım. Sen buraya gel. Burayı atlarsan.
Checkpoint aldım. Checkpoint hadi.
Tamam gel burayı atla, helal olsun.
Burayı mı kanka? Nereye lan? Burayı mı?
Burayla burası. Bak benim durduğum yerin şey.
Buradan burası.
Evet atla bakayım.
Beni görüyorsun değil mi şu an? Yanındayım.
Evet.
Lan.
<laughs>
Ayağım kaydı lan. Dur lan geliyorum, tamam bekle. Baba parkur burası. Vurma. Pezevenk vurma. Lan gösterecektim sana atlamayı da. Kanka bırak da atlayayım lan.
Tamam bu sefer bırakıyorum.
Atlarsan vurursun kanka. Atlamazsan vurma.
Buradaki gizli öğeler ne ya? Atla kanki hadi, bekliyorum.
Aşağı düşüyorum. Ah! Bana arkadan vur kankayı tekle.
<laughs> Altındaki
Onu kır demedik, bana vur dedik ya. Ya bir de sanki ben ezeyim, bir de oraya şey koymuş.
bebekler için.
Dört tekerlekli bisiklet.
<laughs> Aha atlayamıyor.
<laughs>
Oraya nasıl at?
Kanka orada hile var. Ne yapacağım biliyor musun orada? Bak şunu yapacağım. Yerleri diamond yapmış adam, demek ki zengin.
Ya geç amına koyayım, hiç uğraşamam ya.
<laughs>
<laughs> Ya falan filan.
Seni gıcık ediyor mi?
Kanki ben bitirdim.
Ya hile hile. Montaj montaj.
Kanki ben bölümü bitiriyorum.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve de kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ben daha bitiremedim.
Güran'ın şeyini veririm, <laughs> linkini. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Oraya sığmaz. Oraya sığmaz.
Bu daha bitirene kadar işte ne yapacaksınız? Kapatıyorum, hadi bay bay. Görüşürüz. Abi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Benim video hala kayıtta lan. Benim video hala kayıtta. Yakarım lan burayı.
Biliyorum, tamam. Siktir.